Geçtiğimiz ay eşi Bilal Hancı'nın kendisini aldattığı görüntüleri ifşa ederek boşanan fenomen Esin Çepni futbolcu Zafer Görgen ile aşk yaşamaya başladı. Çepni yeni bir aşkıyla sarmaş dolaş pozlar vererek ilişkisini ilan etti. Instagram hesabını aktif olarak kullanan Esin Çepni yeni aşkıyla sarmaş dolaş pozlar vererek ilişkisini ilan etti. Önce sevgilisinin elini tuttuğu bir kare yayınlayan Çepni ardından Görgen ile dudak dudağa olduğu bir videoyu yayınladı. Genç, genç futbolcu Zafer Gürgen Çaykur Rizespor'un kaleciliğini yapıyor. Esin Çepni geçtiğimiz ay film galasına gidiyorum diyerek evden çıkan iki yıllık eşi Bilal Hancı tarafından aldatıldığını öğrenmişti. Takipçilerinden gelen ihanet görüntülerini yayınlayan Çepni, Ulu Orta yap- yapılan ihanetin sessiz acısını çekecek kadar asil değilim. İsterseniz beni yargılayın demişti. Bir kadınla öpüşme görüntüleri ifşa olan Bilal Hancı ise özür dileyerek eşinden ikinci şans istemiş ancak başarılı olamamıştı. Çift ihanetin ardından iki hafta önce boşanmıştı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli sayfalar.